Ben ayrılık istemedim, ayrılığı sen istedin. Sen eğdirdin şu başımı, yazıklar olsun.
Nefesimdin, nefretim olmayı sen seçtin. Her aşk payına düşeni aldı. Sen, sen bu sen misin karşımda duran? Başın yerde, suçlu gibisin. Yoksa ağladın mı sen? Evet, ağlamışsın. Gözlerin kızarmış. Neden geldin? Neden konuşmuyorsun? Kaldırsana başını, baksana gözlerime. İçimdeki öfkeyi, nefreti görmekten mi korkuyorsun? Kaldır başını, hadi. Baksana gözlerime, bak. Ben hiç ağlıyor muyum? Her aşk payına düşeni aldı. Gittiğin gün çok ağladım. Canıma kıymaya kalktım. Soğuk bir hastane odasında başımda bana bakan yaşlı gözlerle uyandım. Sonra öğrendim ki mecburi değilmiş gidişin. İhanetmiş asıl gerçek. İhanetmiş asıl gerçek. O gün, o gün hiç ağlamadım. O günden sonra bir damla gözyaşı dökmedim sana. Gözyaşım yüreğimdendi. Yüreğim kadar temizdi aşkım. Senin için ağlarsam senin kadar kirlenirdim. Kirlenirdim. Bir şeyler söylesene. Öldün sen benim için. Öldün. Ağıtlar yaktım ardından. Gömdüm ben seni. Geçmişime gömdüm. Hadi ölmedim desene. Karşındayım desene. Konuşsana. Suçluyum deme. Ne dersen de ama haklıyım deme. Haklıyım deme bana sakın. Pişman değilim de. Onun yanında mutluyum de. Seni kaybetmeye değdi de. Kaybetmeye değdi de.
Hiç yere eğmezdin başını. Omuzların dik, alnın açıktı. Hadi kaldır başını. Bak gözlerime. Bakamıyorsun değil mi? Gözlerimdeki nefrete dayanamıyorsun. Sana sevgiyle bakan gözlerde nefret görmeye dayanamıyorsun. Sakın bir daha adımı söyleme. Yakışmıyor kirli dudaklarına ismim. İndir ellerini, sakın dokunma bana. Bir başkasının tenine dokunmuş ellerinle sakın dokunma. Sakın dokunma. Sana diyorum. Kaldır başını. Bir kez gör içimdeki öfkeyi, gözlerimdeki nefreti bir kez gör. Dur, nereye? Ben her gün, her dakika, her saniye yüzleşiyorum ihanetinle. Sen daha nefretle tanışmadın. Dursana. Ona mı gidiyorsun yine? Sana ihanet etmeye gittim. Ama o beni kabul etmedi, dinlemedi bile demeye mi gidiyorsun? Ona benden selam söyle. Sen onun için hiç olmadın. Olsaydın bugün burada karşımda olmazdın. Bunu da söyle. Git hadi. Git. Başın yerde, gözlerin nemli. Defol. Nefretimle, hislerimle, durmak bilmeyen ihanetinin ardındaki kırık kalbimin sana dair en ufak ah edemediğim, kıyamadım gözüm, git. Şunu bil ki kırılacak bir kalbim kalmadı artık. Beni yerden yere vurdun da gittin. Ezrail'e bir can kalmadı artık. Canımı benden aldın da gittin. Kurduğum düşler yarıda kaldı. Tüm hayallerimi yıkıp da gittin. Artık beni, artık beni sensizlik sardı. Beni yapayalnız bırakıp gittin. Kalbim sadece sana aitti. Kalbimi paramparça yapıp da gittin.
Sen mahvettin yüreğimi, nasıl sana inandım ben? Meğer yalancıymışsın, git güle güle. Ben ayrılık istemedim, ayrılığı tercih ettim. Sen eğdirdin dik başımı, yazıklar olsun.